Bir domuzun kaderi iki ülkeyi nasıl karşı karşıya getirebilir? bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında A B D ile Britanya İmparatorluğu, Kuzeybatı Pasifik'teki San Juan Adası üzerinde hak iddia ediyordu. Her şey, Amerikalı bir çiftçinin tarlasına giren İngiliz bir tüccarın domuzunun patatesleri yemesiyle başladı. Çiftçi öfkelenip domuzu vurdu. Basit gibi görünen bu olay, iki ülke arasında diplomatik bir gerilime yol açtı. İngilizler çiftçiyi tutuklamak isteyince Amerikalılar adaya asker gönderdi. Karşılık olarak İngilizler de donanma yolladı. Bir anda adada yüzlerce asker ve silahlı gemi konuşlandı. Gerilim tırmanırken liderler sağduyulu davranarak tek bir kurşun bile atılmadan yıllar süren bir ortak işgal durumu yaşandı. Bu süreçte iki taraf da çatışmadan kaçındı ve diplomatik yolları zorladı. Nihayetinde uluslararası hakemlik devreye girdi ve ada A B D'ye bırakıldı. Pig War, tarihte bir hayvanın neden olduğu en ilginç diplomatik krizlerden biri olarak hafızalara kazındı ve iki ülke arasındaki sınır anlaşmazlıklarının çözümünde önemli bir dönüm noktası oldu.